Geldi.
Hadi bakalım.
Görüyor musun?
Ne?
Öndeki kızı takip ediyoruz. Bakalım yakalayabilecek miyiz?
Düt düt. Düt düt. Aa.
Hadi şöyle yakalayalım, gel.
Hadi yakala onu. Yakala onu.
Bak kendisi döndürüyor, görüyor musun?
Bravo sana.
Döndür anneciğim, aferin.
Bravo sana. Buraya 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 gel. Yusuf Almir buraya gel. Yusuf Almir. Yusuf Almir. Güzel mi?
Beğendin mi anneciğim?
Yaşasın.
Arkadaşlar Yusuf Almir akülü arabayı çok seviyor. Onun kendisinin arabası var. Ama o dışarıdaki arabalara binmeyi daha çok seviyor.
Buraya döndür.
Bakın bu mavi bir Mercedes.
Bravo.
Sen mi çevireceksin? Benim oğlum çeviriyor. Bakın arkadaşlar, direksiyonu Yusuf Almir çeviriyor. Hadi ne tarafa gidelim?
Oraya.
Oley. Sen çevir anneciğim direksiyonu.
Buraya.
Oley.
Teyzem.
Geniş al, geniş. Anneciğim bak sen frene falan mı basıyorsun? Döndür direksiyonu.
Bravo sana.
Döndür.
Dikkat et. Aa! Bravo.
Kaza yapma. Ana bitti.
Bravo sana. Yaşasın.
Döndür, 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 döndür.